yirmi sekizinci dönem on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçim çalışmaları için Yeniden Refah Partisi Diyarbakır İl Başkanlığı'ndayız. Yeniden Refah Partisi Diyarbakır Milletvekili adayı Ali Erdem'in konuğuyuz. Ali Bey, milletvekili adaylığınızı e, tebrik ederiz.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bize de zaman ayırdığınız için Allah sizlerden de razı olsun inşallah.
Sizlerden. Ee, Ali Bey, e, Diyarbakırlı sizi tanıyor ancak herkes için e, sizi daha yakından tanıyabilir miyiz?
Evet. Ali Erdem bin dokuz yüz seksen altı Diyarbakır Sur doğumlu. İlkokul, orta öğretim ve de lisesini Diyarbakır'da okudum. Ee, üniversiteyi Adıyaman Üniversitesi İnşaat Teknolojisi Bölümü ve de Atatürk Üniversitesi Adalet Bölümü mezunuyum. Evliyim, iki çocuk babası.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Sizi siyasete ne ikna etti Ali Bey?
Evet, bizi siyasete e, ülkemizin içerisinde bulunmuş olduğu şartlar itti. Yaklaşık yedi yıl önce Erbakan Vakfı'yla biz bu hizmetle tanıştık. O zaman e, Erbakan Vakfı döneminde Diyarbakır Sur ilçesine bir e, ilçe başkanlığı, ilçe başkanı aranıyordu. Cenab-ı Allah nasip etti, arkadaşların aracılığıyla biz bu hizmete tanıştık. E, ondan sonra dört yıl önce de biz Erbakan Vakfımızı Yeniden Refah Partisi'ne çevirerek bu hizmete girmiş olduk. Bizi buraya iten, bizi dünya ve ahirete hizmet edebilecek bir siyasi partinin oluşumuydu. O da elhamdülillah Yeniden Refah Partisi olduğuna inanıyoruz ve bunun için de buradayız.
Neden Refah Partisi neden?
Yani tabii ki dediğimiz gibi ahlak ve maneviyat önceliği olan, adalet ve liyakata bakan, adam kayırmak yerine hakkı savunan bir e, düşünce, bir siyasi parti arayışı içerisindeydik. Dediğimiz gibi Yeni Refah Partimizin tüzüğünde bunlar da olunca tabii ki Yeni Refah Partisi e, geçmişte de geçmişi olan bir siyasi oluşumdur. Yani bugün elbette Yeniden Refah Partisi diyoruz ama tabii ki de yeni değil. kırk yıllık bir geçmişi var. Biz de e, yeniden diyerek Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'la birlikte Yeniden Refah Partimizi kurduk. Yeniden inşallah milli görüş yolunda devam etmeye çalışacağız.
Dileyelim.
Sağ olun.
dört milyondan fazla yeni seçmen var bu sene oy verecek.
Evet. Evet.
Onlar için seçim çalışmalarınızda neler yapıyorsunuz?
Evet, Allah razı olsun. Tabii ki şu anki gençlerimizle birebir olsun, grup halinde olsun yapılan istişarelerde biz şunu görüyoruz. Kim gençlere gelecek kaygısı yaşatmadan bir ortam hazırlarsa gençler o, o siyasi partinin yanında yer alacaklardır. Tabii ki biz bu partimizi kurmadan önce Erbakan Vakfı'ndayken dahi biz dedik ki eğer bir gün olur da biz bir siyasi partimizi kurarsak bu gençlerimize, bu halkımıza nasıl bir vaatle geliriz? Biz onun için oturduk. Genel merkezimiz Bir yılda yüz elli milyar dolarlık bir bütçenin nasıl elde edileceğini kaynağını biz elde ettik. Yani kaynağını bulduk. Bunlar mesela kamuda israf on yedi milyar dolar.
Halkı heyecanlandıran e, milli görüş paketleri.
Güneş, güneş, evet evet. Güneş enerjisinden yıllık yirmi beş milyar dolar ve benzeri. Bunların detayları bizim milli kaynak paketlerimizde var. Bir diğer projemiz ise seksen bir ilde altı yüz seksen bir proje kaynağımız. Bu kitabımız şu an elimizde mevcut. Bunu da size gösterelim inşallah. Bunlar tabii ki hepsi niye için hazırlanıyor? Gelecekte gençlerimizin yarınlarını aydınlatmak için biz bu hazırlıkları yaptık. Şimdi bakıyoruz ki üç gencimizden ikisi işsiz. Üç üniversite bitirmiş, çok özür diliyorum, ulusal marketlerde kasayerlik yapıyor. Ama biz bu kaynak paketlerimizden bu gençlerimize istihdam alanı açarsak Allah'ın izniyle bu gençlerimiz yeniden refahtan yana tercihini kullanacaktır. Şimdi bize düşen ise bunları gençlerimize anlatmaktır. İnşallah sizin bu vesilenizle anlatıyoruz işte.
otuz milyondan fazla kadın seçmen var. Yeniden Refah Partisi'ne oy vermeleri için e, onlara neler söylemek istersiniz? Onlara neler vaat ediyorsunuz?
Evet. Allah razı olsun. Tabii ki bizim hem inancımıza göre hem de kültür ve adetlerimize göre kadınlar bizim için çok farklı bir yerlerdedir. İnancımıza göre cennet kadınların ayakları altındadır, annelerin ayakları altındadır daha doğrusu. Şimdi tabii ki anneler kelimesi çok önemli. Mesela biz şu an e, aile sohbetlerimizi yaptığımızda ablalarımıza, kardeşlerimize sorduğumuzda kaç çocuğunuz var? İki çocuğumuz var diyor. Neden üç yok? Hemen önümüze maddiyatı sunuyorlar. Diyorlar ki üç olsa biz nasıl geçindireceğiz? Biz de diyoruz ki Yeni Refah Partisi iktidarında Allah nasip ederse biz gelirsek her dünyaya gelen çocuğa bir maaş bağlanacak. İkincisi biz diyoruz ki hangi evde engelli bir insanımız varsa o engelli insanımıza maaş bağlanacak. Demin gençlerden bahsettik, bunu atlattım onu söylemeyi. Biz evlenen her gencimize evlilik masrafının yarısını biz ödeyeceğiz. Bunun için biz kadınlarımıza, tabii ki bizim kadınlarımız iş alanında da ciddi bir e, yere gelmesi için biz çaba göstereceğiz. Bu bahsettiğimiz projelerimiz iş bulamayan insanlarımız için, kadın ablalarımız, kadınlarımız içindir. Yani inşallah Allah nasip eder de gelirsek Yeni Refah Partisi'nin böyle projeleri ev hanımları için vardı yani.
Evet, heyecan uyandırıyor. Ali Bey, e, Diyarbakırlı Yeniden Refah Partisi'ne neden oy vermeli?
Evet. Biz daha önce de değinmiştik bu konumuza. Yeniden Refah Partisi ismi yeni olsa da geçmiş kırk yıla, kökü kırk yıla kadar giden bir siyasi partimizdir. bin dokuz yüz doksan ikide, özür dilerim yetmiş ikide Erbakan hocamızın Diyarbakır nüfusu yüz bin iken yaptığı Temsa fabrikası yaklaşık on bin insanın çalışabileceği kapasitede bir fabrikaydı. Bu tek mi? Hayır. Ergani Çimento Fabrikası.
Et balık kombinasyonu, Sümerbank ve benzeri birçok projeleri Diyarbakır'ımızda yapmıştır. Diyarbakır tek değil, Mardin'de Mardin Çimento Fabrikası, Şırnak'ta, Elazığ'da bir sürü yerlerde ağır sanayi hamlesi yapmıştır Erbakan hocamız. Şimdi böyle bir e, genel başkanımızın çok güzel bir sözü var. Diyor ki bizim iş bitirme belgemiz var. Biz iş bitirme belgeleriyle geliyoruz.
Yani diyorsunuz ki Yeniden Refah Partisi yaptıkları, yapacaklarının teminatını vermiştir.
E, ya tabii ki tabii ki de tabii bizim iş batırma belgelerimiz yok elhamdülillah. Biz onları yaptık. Bugün gelirsek o ya eksik kalanları tamamlayacağız. Bir de bugünün şartlarına uygun da yeni projelerimiz var. İsterseniz ben bu konu hakkında bir beş dakika Diyarbakır halkına bir, bir şeyler söylemek isterim.
Buyurun lütfen.
Şimdi genel merkezimizin hazırlamış olduğu projeler var. Erbakan hocamızın yapmış da, yapıp da yarıda kalan projeleri var. Temsa fabrikası gibi. İnşallah bizim iktidarımızda biz gelirsek biz bunları tamamlayacağız. Bir de biz Diyarbakır ili olarak yaklaşık dört yıla yakındır kendimiz bir üç proje üzerinde çalışma yapıyoruz. Bunlardan birinci projesi, birinci projemiz, siz biliyorsunuz ki Karacadağ volkanik bir patlamadır. Orada volkanik camlar bulunuyor. O volkanik camların ismine perlit denir. Perlit malzemesi bulunmaktadır. Biz bu perlit malzemesinin özelliği nedir? Perlit malzemesi belli şartlar oluşturulduğu zaman kendi hacminin yirmi ile altmış kat kadar büyüyebilen bir malzemedir. Bu ne demektir? Şimdi on santimlik bir e, taş düşünün, misal diyelim. Onu ısıttığınız zaman kırk katı kadar olduğu zaman düşündüğünüz zaman sekiz, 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 sekiz yüz santime kadar uzayabiliyor bu. Aynı zamanda genişleyebiliyor. Bu ne demektir? Bu öz ağırlığı değişmediğinden dolayı, hacimler, hacmi büyüdüğünden dolayı, yani kilosu değişmediğinden dolayı, hacmi çok büyük olduğundan dolayı çok hafif bir malzemeye dönüşür. Yani bir nebze şunu e, söyleyebiliriz. Bu e, beyaz eşyaların arka taraflarında bulunan küpükler var ya, ona benzer bir hafifliğe kadar, hatta daha da hafif olur.
Evet.
Peki biz bunları nerede kullanacağız? Biz bunları inşaat sektöründe kullanacağız. Ne yerine? Tuğladır, pirkettir, bims yerine kullanacağız. Faydası nedir? Faydası yazın sıcağı, sıcağı geçirmez, kışın soğuğu geçirmez. Bir de biliyorsunuz ki çok kısa bir süre önce biz bir afet yaşadık. Depremde de ağırlık yapmadığından dolayı insanların üzerine düşmesi durumunda herhangi bir ölümle sonuçlanacak bir vaka olmayacaktır. Bu tek midir? Değildir. Bunun tozunu alıp sıvı olarak kullanabiliyoruz.
Bu ne işimize yarar? Siz yurt dışından milyarlarca para verip getirdiniz. Mantolamadır isim, isim olarak sayıyorum, belki markadır. Yani ısı yalıtımı dediğimiz toplu halde X P S, mantolu benzeri şeyleri getirmek zorunda kalmayacaksınız. Peki başka bir faydası ne? E bizim bu bölgenin insanları orada çalışacak. Bir de Karacadağ, Ergani, Bağlar, Kayapınar, hatta Viranşehir, hatta e, şey de diyebiliriz buna, Siverek'i de katlayabiliriz. Bu insanlar gelecek, orada çalışacaklar, akşam evine gidecekler. Bu bir. İkinci bir projemiz, Türkiye'de en pamuğun en çok fazla geldiği yer Güneydoğu'dur.
Evet.
Bunların başına da Bismil Ovamız gelir. Biz Bismil Ovamızda tarlalarda aldığımız pamukları çırçır fabrikalarından ayrıştıracağız. Ondan sonra onları iplik haline getireceğiz. Sonra dünya piyasasına getire, sokabileceğimiz kadar kaliteli bir kumaş yapacağız. Kumaş elde edeceğiz. Bu nereye hitap edecek? Bu Bismil'e hitap edecek, bu Silvan'a hitap edecek, Hazro'ya hitap edecek, Çınar'a hitap edecek.
Diyarbakır'a, Güneydoğu'ya ve Doğu Anadolu'ya hizmet edeceğiz diyorsunuz.
Evet, tabii ki de.
İlk etapta.
Bitti mi? Bitmedi. <clears throat> Şimdi Çınar'ı düşündük, Ergani'yi düşündük, Hazro'yu düşündük de Lice ile Kulp'u unutacak mıyız?
Evet.
De unutmayacağız. Biz Yenişehir, Sur, Dicle, Eğil, Hani, Kocaköy bölgesini kapsandığı bölgeye, orası biliyorsunuz tarım arazisi ve Diyarbakır aynı zamanda bir tahıl ambarı.
Evet.
Biz de şunu söylüyoruz. Neden bugün Konya'da Torku diye bir marka var? Doğru mu?
Evet.
Bizim de böyle kooperatif tarzında kurabileceğimiz iş insanların bir araya geleceği devlet destekli bir Diyarbakır markası yapmayalım.
Yerli markalarımız olacak diyorsunuz.
Tabii ki bütün dünya bu pazarlamayı açacağız. Biz bu üç projelerimizin Temsa hariç bu üç projelerimiz üzerinde tabii ki Çermik, Çınar, Çüngüş için özümdür, incirdir, tesislerin kurulması birçok projelerimiz var ama bunlar ağır projeler. Bu üç tane projemizin Diyarbakır'a yaklaşık yüz bin insanın çalışabileceği bir iş alanı oluşturacak. Düşünsenize bugün Diyarbakır'da yüz bin insan çalışırsa neredeyse işsizlik sıfıra inecek.
Çok güzel.
İşsizlik sıfıra indiği yerde huzur olacak, bereket olacak, aile yapısında sıkıntı olmayacak. Kim ne derse desin her şeyin başı yoksulluktur.
Ben e, size aslında e, milletvekili olursanız e, daha güçlü, daha güzel bir Diyarbakır için neler yapmak istiyorsunuz e, sorusunu e, sormadan cevabını almış oldum sizden.
Evet, evet.
E, bir Diyarbakırlı olarak e, beni de çok heyecanlandırdı bu anlattıklarınız.
Çok özür diliyorum, lafınızı biliyorum.
Buyurun.
Biz milli kaynak paketlerimizi biliyorsunuz. Biz dedik ki sadece bize mal olan bir şey değil.
Biz buradaki diğer siyasi partileri ziyaret, ziyarete gittiğimizde onlara takdim ettik. Biz gelmeyiz, siz gelirseniz siz bu halka hizmet edin. Yani biz bu projeleri yapıyoruz. Biz diyelim ki yarın Allah muhafaza bir başarı elde edemedik veyahut da mecliste grup oluşturamadık. Bunu isteyen hangi siyasi parti olursa olsun biz vermeye hazırız. Hatta kendileri de bir arge çalışması yapsınlar. Belki üzerine katacakları çok daha farklı şeyler de olabilir.
Fatih Bey, e, biz siyaset değil, biz hizmet ediyoruz, ibadet ediyoruz demişti.
Tabii ki de. Tabii ki.
E, Bu cümleniz de onu destekler nitelikteydi.
Tabii ki.
Yeniden Refah Partisi ülkenin sorunlarıyla ilgili akıl ve mantık ışığında çözüm önerileri sunmasıyla hayal edilen muhalefet oldu.
Evet, biz e, şuna şu, hemen şöyle bir cevap verelim. Biz e, yarını bilmeyiz. Yarın gayb, gaybı ancak Allah bilir. Ama biz şunu söyleyebiliriz. Biz dört yıl önce bu partimizi kurduğumuzda ortada çok ciddi sorunlar vardı. Mesela bunların başında İstanbul Sözleşmesi geliyordu. Ayasofya'nın cami olmaması geliyordu. Ve sonra da pandemi sürecini biz yaşadık biliyorsunuz.
Evet.
Biz geldik, Türkiye'nin gündeminde İstanbul Sözleşmesi'ni getirdik. İstanbul Sözleşmesi'nin bizim aile yapımıza ne kadar büyük tehditler getirdiğini biz dile getirdik. İslam toplumlarının e, altyapısına dinamit olarak konulduğunu bizler dile getirdik ve elhamdülillah sonuç olarak da bu İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekildi. Diğer bir husus ise Ayasofya'nın cami olması konusunda bizim ciddi tenkitlerimiz olmuştu. Çünkü Ayasofya'nın ne demekti? Avrupa'nın bağrında İslamiyet'in şanıydı. Biz tekrardan bunu cami olması gerektiğini defalarca dile getirdik. Elhamdülillah Cenab-ı Allah onu nasip etti. Bir diğer husus ise bu pandemi sürecinde insanlara dayatılan aşılar. Biz bunları defalarca söyledik. Bu aşılar iyi araştırma yapılsın, deneyler yapılsın. Deneyler bittikten sonra bu insanlar üzerinde bu aşılar uygulansın dedik ama maalesef e, bir kesim, az bir kesim de olsa bize kulak asıldı ve son, son olarak da bakıyoruz ki biz orada da haklı çıktık. Yani biz şunu söylüyoruz, biz hala mecliste olmamamıza rağmen çok ciddi e, muhalefet yaptık. Ben her zaman şunu söylüyorum. İyi bir iktidarın, iyi bir iktidarın varlığı, iyi bir muhalefetin varlığına bağlıdır. Eğer iktidarın yanında yatan, hiçbir şeye çözüm bulamayan, hiçbir şeye çare bulamayan bir muhalefet olursa iktidar da yatmaya başlayacaktır. İnşallah bundan sonra biz iktidar oluruz. Olamazsak da olanların başı biraz belada diyoruz yani.
<laughs> Evet. Ee, Ali Bey, e, Saadet Partisi e, İçinde yer aldığı e, sol kesim bloğun e, komünist, ateist e, ve H D P ve e, FETÖ'nün e, açık desteğini aldığını bildiğimiz e, bir blok.
Evet.
E, bu anlamda özellikle muhafazakar kesim e, Saadet Partisi'nin bu bloğun içinde yer almasından e, çok e, rahatsız olduğunu biliyoruz. E, bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, maalesef böyle bir gerçek gerçek var. Ama tabii ki Saadet Partisi olsun, diğer sağ kesimden gelen siyasi partilerin tabanı olsun, onlar bizim kardeşlerimizdir. Ee, ben bu kardeşlerimizin sandıkta bu bloğa oy vereceğine inanmıyorum işin açıkçası. Tabii ki genel merkez bazında bir şeyler yapılmış, bir şeyler üzerinde anlaşma yapılmıştır. Ee, kendine muhafazakarım diyen bir kesimin bu blokta yer alacağını hiç zannetmiyorum inşallah.
Yani halkta sinerji oluşturmuyor diyorsunuz.
Oluşturmuyor çünkü biz bunu görüyoruz. Bize yani bu bahsettiğimiz siyasi partilerde e, ciddi bir katılımın olduğunu ve seçimden birçok kişinin de seçimlere kadar verdiğimiz sözler vardı. Bizi o zamana kadar idare edin. İnşallah seçimden sonra hepimiz oraya geleceğiz diye biz her akşam ya da iki günde bir o arkadaşlarımızla oturup e, muhabbet ediyoruz yani. Ama biz tekrar, ben tekrar bunu söylüyorum. Muhafazakar olan hiç kimsenin bu blokta oy kullanacağını ben inanmıyorum.
Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı'na otuz maddelik mutabakat metniyle girdi.
Evet. Evet.
Bunlardan tarım ve hayvancılığın geliştirilmesi, milli eğitimde maneviyat ağırlıklı eğitim verilmesi, elli sekiz tane Müslüman ülkenin Türkiye'nin başkanlığında geliştirilmesi, D sekizin asıl amacı doğrultusunda çalışmasına destek olunması, kırmızı çizgimizde denen Kudüs konusunda ayrıca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dünya ülkelerince tanınmasını sağlanması gibi çok kıymetli metinler var burada.
Evet. İstanbul. Evet. Tanıtılması.
Bu mutabakat metinleriyle ilgili sizin de düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Biz, e, demin de biz e, milli kaynak paketlerimizden bahsettiğimizde biz şu ifadeyi kullanmıştık. Demiştik ki bizim amacımız e, ben yaptım değil. Birisi yapsın da kim yaparsa bu halka hizmet etsin de kim ederse etsin. Evet, bizim de amacımız bu siyasi parti kurduğumuzda bu mutabakatta yer alan maddeleri hayata geçirmekti. Bu mutabakatlarla ilgili yapılan maddelere baktığımızda şu an Yeniden Refah Partisi'nin menfaatine olan tek bir madde yok. Milletvekilliği adaylığı yok, bakanlıklar yok, Cumhurbaşkanı yardımcılığı yok. Nedir bu mutabakatlar? Hepsi halkımızın sorunlarına derman olacak, halkımızın sıkıntılarını giderecek maddelerdir. Ve biz bunları sunduğumuzda da e, karşı tarafta Cumhur İttifakı, Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere AK Parti tarafından da bunun kabul edildiğini e, duyunca artık biz dedik ki yani illaki biz meclise girip bunları yapmak yerine şu an bu imkan gelmiş, bu fırsat gelmişse biz direkt bunları değerlendirelim dedik ve biz de bu anlaşmayla Cumhur İttifakı'na katılım sağlamış olduk aynı zamanda.
Yani ülkemizin menfaati diyorsunuz.
Tabii ülkenin menfaatleri doğrultusunda biz hareket ettik yani.
Evet, mesele memleket diyorsunuz.
Memleket meselesi, evet.
Evet. E, savaşçının gücü e, niyetinin saflığındandır denir.
Evet.
E, siz e, biz ülkemize e, hizmeti ibadet olarak görüyor diyen bir partinin milletvekili adayısınız.
Evet. Evet. Evet, evet.
E, bu anlamda da yine e, yolunuz açık olsun diyelim.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
E, Türkiye'de e, özellikle e, RTÜK konusunda da sıkıntılar var.
Teşekkürler. Evet.
E, bu konuda da sizin de rahatsız olduğunuzu biliyoruz.
Çok önemli bir yere e, parmak bastınız. Ben e, yıllarca hep şunu söyledim. İki şey bizim gençleri elimizden alacaktır. Biri e, görsel olarak gördükleri şeyler, bir de biri öğretilen şeyler. Bir tanesini okullarda öğretiyorlar. İkincisini e, televizyonlarda, dizilerde, programlarda gençlerimize empoze ediyorlar. Bakınız, ben burada bir şey söylemek istiyorum. Bugün siz aile olarak, ailecek olarak hangi kanalda kaç tane dizi izleyebiliyorsunuz? Veyahut da bizim örfümüze, adetimize uygun, bizim geçmişimizi bize öğretecek kaç tane dizi, tele, dizi var e, televizyonlarda veyahut da programlar var? Biz bize, biri bizi gözlüyor. Çok özür dilerim, isim vereceğim, reklam olacak ama bunlara söylemek zorundayız. Yani şu, şimdi siz e, bir dizi izlediğinizde kimin kimle ilişki içerisinde olduğunu göremiyorsunuz, bilemiyorsunuz. Ve bunu sanki normalmiş gibi bizim gençlere lanse ediliyor. Genel Başkanımızın çok güzel bir sözü var. Diyor ki Çanakkale'den giremediler, çanaklardan evimize girdiler. Maalesef öyle. Tabii şu an çekimi devam etmekte olan bir diziden biraz bahsetmek istiyorum. İki karakter ele alınmış. Bu karakterlerden biri kapalı, birisi açık. Kapalı olan karakter eşi tarafından hor görülen, ailesi tarafından sevilmeyen, kendi ayakları üzerinde durma cesaretinde bulunmayan biri. Ama karşı tarafta ise açık. Bu ise kendi ayaklarının üzerinde durabilen, Kendi istediklerini kendisi yapabilen, herkes tarafından sevilen, sayılan bir karakter verilmiş. Bunu ne demek istiyorlar bu dizide? Bu dizide, dizide açıkça şunu diyorlar. Diyorlar ki eğer siz kapalı olursanız bu figüran bunun gibi olursunuz. Eğer açık olursanız bunun gibi olursunuz. on üç yaşında, on dört yaşında, on beş yaşında kardeşlerimiz, kızlarımız bunu izlediğinde ne diyecekler? Elbette ki diyecekler ki kendi ayaklarında duran, kendi işini kendisi yapan, kimseye muhtaç olmayan bir insan olmak isteyeceğim diye diyor ve e, ikinci karakterde olan, açık olan insanı tercih edecektir. Yani bunlar farklı yollarda, farklı şekillerde, televizyonlarda, Instagram'da, internette, İstanbul Sözleşmesi ile bir sürü, bir sürü şeylerle aile yapımızı bozmak için çok ciddi çalışıyorlar. Tabii YENİDEN Refah Partisi Allah nasip eder de iktidara gelirse en fazla, en acil iki alanda ciddi kararlar alacaktır. Biri milli eğitim, ikincisi de RTÜK olacaktır.
Milli Eğitim'de neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Tabii ki biz milli eğitimde şunu hep söylüyoruz. Bugün ahlak ve maneviyata önem verilmediği sürece siz ne yaparsanız yapın, bir insanda ahlak olmadığında o insan hiçbir işi, yani o topluluk hiçbir yere gelemez. Mesela çok özür diliyorum. Bugün biz nelerden şikayetçiyiz? Bak biz bugün depremde gördük, binlerce insanlarımız vefat etti. Niye vefat etti? O insanların enkaz altında kalmasının sebeplerinin yüzde doksanı diyorum. Yani yüzde yüzü demiyorum. İşini yapan insanların maneviyatının olmamayışındandır. Niye dersiniz? Mesela müteahhit kumdan çalmış, çimentodan çalmış, demirden çalmış. Peki bunu kontrol eden bir mühendis yok mu? Var. Bu mühendis niye bunlara müdahale etmemiş? E onda da ahlak ve maneviyat eksikliği var. O da bunlara göz yummuş. Peki bunun bir belediye kontrolü yok mu? O da var. Niye bu görmemiş? Onda da var. Bu sirkülasyon nereye geldi? Ta binlerce insanımızın ölümüne sebep yok. Bu bir kere mi? Hayır. İstanbul depremi, Gölcük depreminde de aynısı. Daha da olacaklar. Eğer bir insanda ahlak ve maneviyat yoksa, ben burada bir şey daha söylemek istiyorum. Üstad Bediüzzaman'ın, Allah onlardan razı olsun, çok güzel bir sözü var. Eğer diyor ki siz insanın kalbine Allah'ı yerleştiremezseniz, her insanın başına bir jandarma koysanız dahi o jandarma insandır, yine hata olur diyor. Ama diyor siz insanın kalbine Allah'ı yerleştirirseniz, insan nereye giderse gitsin görecek ki üzerinde Allah var. O insan dünyanın her yerinde hiçbir şekilde neye maruz kalırsa kalsın günah işlemeyecektir. Çünkü Allah'ı gördüğünü biliyor o insan diyor.
Bizim milli eğitim müfredatlarımızda bunlar olacaktır. Bizim eğitim müfredatımızda ikinci sınıf, üçüncü sınıfa giden çocuk akşam evine geldiğinde şu ifadeyi kullanacaktır. Diyecek ki annem ben bugün okulda şunu gördüm. Cennet anaların ayakları altındadır. Biz Allah'ın izniyle geleceğiz ve böyle bir nesil yetiştireceğiz. Böyle bir nesil yetiştiği an Türkiye'nin emin olun ki hiçbir sorunu kalmayacaktır.
Evet. Ee, Ali Bey, e, milletvekili olursam, e, Yeniden Refah Partisi iktidara gelirse e, Diyarbakır şahlanacak, Türkiye şahlanacak diyorsunuz.
Dünya şahlanacak inşallah. Çünkü bizim dünya içinde bizim Erbakan hocamız ne diyor? Amerika'da zenci bir insanın gördüğü haksızlığa siz eğer çare bulamıyorsanız boynunuzda vebali var. Biz böyle bir inanca sahip insanları sadece Müslümanlar için demiyoruz. Yeryüzündeki bütün mazlum ve mağdur insanlar için geliyoruz inşallah.
Eklemek istedikleriniz var mıdır?
Evet, biz şunu diyoruz, seçime gidiyoruz inşallah. Biz Diyarbakır'da on iki adayımızdan bir ve on iki hiçbirini fark etmeksizin bu halka hizmet için sokaklardayız, çalışmaya başladık. İnşallah sandıkta refah çıkacaktır. İnşallah sandıkta refah çıkacaktır. Allah da sizlerden razı olsun. Zahmet ettiniz, buraya kadar geldiniz inşallah.
E, kolaylıklar dileyelim size.
Çok sağ olun.
E, yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Bugün Diyarbakır Yeniden Refah Partisi Milletvekili adayı Ali Erdem'in konuğuyduk. Daha güçlü bir Türkiye için, sorunları çözülmüş, mutlu bir Türkiye için Yeniden Refah Partisi bizleri bekliyor dedi. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.